Evet, iyi günler çocuklar. Bugünkü dersimizde bir önceki konumuz olan kesir problemleriyle ilgili birlikte sunum yapacağız. Birkaç problem çözeceğiz sizlerle birlikte. Hem de konuyu hatırlamış olacağız. Evet, sunumumuza başlayalım. Şehit Vedat Kara İlkokulu olarak bugün bütün yarım çeyrek problemleri çözeceğiz. Şimdi sizlerle birlikte bu, önce bütünden yarım, bütünden çeyrek ve yarımdan çeyrek elde edeceğimiz problemlere, yani bir bütünden küçük parçalara doğru hareket edeceğiz. Büyük parçadan küçük parçaya doğru. Birinci soru. İki bütün elmamızdan kaç tane yarım elma elde ederiz? Elmalar iki tane bir bütün elmamız var. Bakın bir bütünde iki yarım var. Bunu unutmayın. İki bütün kaç yarım eder? Soru bu. İki kere iki cevap dört. Yani gördüğünüz üzere elmaları ikiye böldüğümüzde dört yarım elde ederiz. İkinci sorumuz. beş bütün karpuzdan kaç tane yarım karpuz elde ederiz? Evet. beş bütün karpuzdan kaç bütün karpuz? beş tane karpuzumuz. Her birinde bir bütünde iki yarım varsa beş kere ikiyi bulacağız. Ve beş kere iki, iki, dört, altı, sekiz ve on. Cevabımız on. Üçüncü sorumuz. yedi bütün portakaldan kaç tane yarım portakal elde ederiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bütün portakal. Bir bütün iki yarım eder. yedi bütün yedi tane iki. Elimizle yedi yapalım. İkişer ikişer sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on dört. on dört yarım elde ederiz. Dördüncü soru. İki bütün kividen kaç tane çeyrek kivi elde ederiz? Bir bütün dört çeyrek eder. İki bütün ise iki kere dört, dört ve sekiz. sekiz çeyrek eder.
Beşinci sorumuz. dört bütün armuttan kaç tane çeyrek armut elde ederiz? Bir bütünde dört çeyrek vardı. dört kere dördü bulacağız. Sayalım. dört, sekiz, on iki ve on altı. Altıncı soru. dokuz bütün armuttan kaç tane çeyrek armut elde ederiz? dokuz tane armut bulamamışız. Domates koymuşlar. Bir bütün dört çeyrek eder. dokuz bütün de dokuz kere dört, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki ve otuz altı çeyrek eder. yedi. İki yarım pastadan kaç tane çeyrek pasta elde ederiz? Pasta. Bakın bir yarımda iki çeyrek var. Burada dikkat edelim. Bütün demiyor. İki yarımda iki kere iki, iki, dört. Sekizinci soru. Dört yarım elmadan kaç tane çeyrek elma elde ederiz? Dört tane yarım elma. Bir yarım iki çeyrek. Dört yarım. Dört kere iki, iki, dört, altı, sekiz. Sekiz çeyrek elde ederiz. Dokuzuncu soru. Yedi yarım kividen kaç tane çeyrek kivi elde ederiz? Kivilerimiz geldi. Bir yarımda iki çeyrek vardı. Yedi yarımda yedi yapalım. Yedi kere ikiyi soruyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. on dört. Onun ve şimdi yarımdan bütün, çeyrekten bütün ve çeyrekten yarım elde edeceğimiz problemlere bakalım. Şimdi küçük parçadan bütüne, büyük parçaya doğru gidiyoruz. Birinci sorumuz, altı yarım elma kaç tane bütün elma eder? Elmalarımız gelsin. Bu elmaları bir araya getireceğiz. iki yarım bir bütün eder. altı yarım kaç bütün eder? altının içinde kaç tane iki var? Onu soracağız. İkişer ikişer altıya kadar sayalım. iki, dört, altı. üç tane bütün var.
Ve yeniden üç ile ikiyi çarpalım. altı bulup çıkarma işlemini bu tür bölmelerde yapmayı unutmayalım. üç ile ikiyi çarpıyoruz. altıyı buraya yazıyoruz ve çıkarıyoruz. Bu çok önemli. İkinci soru, on yarım karpuz kaç tane bütün karpuz eder? Yarım karpuzlarımız geldi. iki yarım bir bütün ediyordu, bunu unutmayın. on yarım kaç? onu ikiye böleceğiz. onun içinde beş tane iki var, sayalım. iki, dört, altı, sekiz ve on. Yani beş ile ikiyi bir daha çarpıyoruz burada. ondan da on çıkarıyoruz. Kalan sıfır. Üçüncü sorumuz. on altı yarım domates kaç tane bütün domates eder? Oo, domateslerimiz geldi on altı tane. iki yarım bir bütün ederdi. on altı yarım on altıyı ikiye bölüyoruz. İkişer ikişer on altıya kadar sayıyoruz. Parmağı ellerimiz yumruk olacak önce. Böyle yapmak yok. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on altı. sekiz. Evet. sekiz. Sonra sekiz ile ikiyi çarpıyoruz ve buraya yazıyoruz on altı diye bir daha. on altıdan on altı çıkarıp kalan sıfır. Dördüncü soru. sekiz çeyrek portakal kaç tane bütün portakal eder? Portakallarımız geldi. dört çeyrek bir bütün eder. sekiz çeyrek sekizi ikiye dörde bölüyoruz. Çünkü dört çeyrek bir bütün ediyor. Dörder dörder sekize kadar sayacağız çocuklar. dört, sekiz. Yani iki. Bu iki kere dört sekiz diyoruz. Çıkarma yapmayı unutmuyoruz. Beşinci soru. yirmi çeyrek domates kaç tane bütün domates eder? Domatesler geldi. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. dört çeyrek bir bütün eder. yirmi çeyrek. yirminin içinde dört arayacağız bu sefer. Elimi yumruk yapıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yani beş bütün varmış. beş kere dört yirmi. yirmiden de yirmi çıktı. Kalan sıfır. Bunları yapmayı lütfen unutmayın çocuklar. Altıncı soru. on iki çeyrek karpuz kaç tane bütün karpuz eder? Karpuzlarımız geldi. Dilimler.
dört çeyrek bir bütün eder. on iki çeyrek kaç bütün eder diye soruyoruz. on iki içinde dört arıyoruz. Kaç tane dört on iki eder? Elimi yumruk yapıyorum. Bölmede el yumruk yapılır. Çarpmada ritmik sayılır. Bölmede yumruk yapılır. dört, sekiz, on iki. Demek ki üç çeyrek varmış. Sonra üç ile dördü çarpıyorum on iki ve çıkarma işlemimi yapıyorum. Bakın çocuklar, bunlar önemli. Yedinci soru, altı çeyrek limon kaç tane yarım limon eder? Şimdi çeyrekten limona gidiyoruz. iki çeyrek bir yarım eder. altı çeyrek kaç yarım eder? altıyı ikiye bölüyoruz. Bakın. İkişer ikişer altıya kadar sayıyoruz. iki, dört, altı, üç. Bakın üç. üç kere iki altı diyoruz. Buraya yazıyoruz. altıdan altıyı çıkaran kalan sıfırı da yazmayı unutmayınız lütfen. Sekizinci soru, on iki çeyrek elma kaç tane yarım elma eder? Elmalarımız geldi. iki çeyrek bir yarım eder. Unutmayın. on iki çeyrek kaç yarım eder? on ikiyi ikiye bölüyoruz. İkişer ikişer on ikiye kadar sayacağız. Yumruk yaptım elimi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. altı. Bakın altı tane yarım ediyormuş. altı ile ikiyi çarpmayı unutmayın. altı kere iki on iki. on ikiden iki kalan sıfır. Dokuzuncu soru, sekiz çeyrek portakal kaç tane yarım portakal eder? Portakallarımız gelsin. iki çeyrek bir yarım ediyordu. sekiz çeyrek sekiz bölü iki, iki, dört, altı, sekiz, dört. Bakın dört ile ikiyi çarpmayı unutmayın. dört kere iki sekiz. sekizden sekiz çıktı. Kalan sıfır. Evet, sunumumuz burada bitti çocuklar. Sizlerden istediğim bu problemleri defterinize yazıp benim gösterdiğim çözüm şeklinde yapmanız. İlk önce bir kez sadece videoyu izleyin. İkinci de elinize defteri alın ve birinci soruyu yaptıktan sonra çözümünü altına yazın. Ondan sonra ikinci soruyu yazın, çözümünü altına yazın. üç, dört bu şekilde soruları bitirelim. Sizlere teşekkür ediyorum. Kesirleri tekrar etmiş olduk. İyi çalışmalar sizlere.